Çankırı'dan mutlu günler. Bugün 17 Kasım 2023 Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. Gösterime giren Atatürk filminin Çankırı'daki ilk seyircileri çocuklar oldu. Çankırı Belediye Başkanı İsmail Hakkı Esen, Cumhuriyet'in 100. yıl etkinlikleri ve 10 Kasım Atatürk'ü anma programı kapsamında filmin bir seansını çocuklara hediye etti. Çankırı Belediyesi'nin düzenlediği kültür gezileri tüm hızıyla devam ediyor. Rotasını Kastamonu'ya çeviren belediye, bugün götüreceği ilk kafilenin ardından 20 Kasım Pazartesi günü Kastamonu'ya ikinci kafileyi götürecek. Çankırı Belediyesi üretim hamlelerini büyütüyor. Üretim atölyesinde yapılan ve e-ticaret yöntemiyle satışa sunulan peluş oyuncaklar 45 çeşidi ile Yunus AVM'nin giriş katında yeni sahiplerini bekliyor. Çankırı'da çocuklar hakları için yürümeye hazırlanıyor. Çankırı Belediyesi'nin düzenlediği etkinlik kapsamında 19 Kasım Pazar günü Fuar Yolu konser alanından Recep Tayyip Erdoğan Parkı'na kadar farkındalık yürüyüşü gerçekleştirilecek. Yürüyüşün sonunda çocuklar için uçurtma şenliği, çocuk oyunları ve yarışmalardan oluşan eğlenceli bir program düzenlenecek. Cumhuriyet'in 100. yılında en güzel hediye Başkan Esen'e geldi. Engelliler Koordinasyon Merkezi üyelerinden Tuncay Baş, yaptığı Atatürk portresini Esen'e hediye etti. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Esen kalın.